Go best friend, go best friend, go best friend, go best friend, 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 best friend. That's my best friend. That's my best friend.
Gençler, spor severler, hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda herhangi bir ücretli tanıtım yoktur. Bugün özet olarak kreatin supplementine değineceğim. Öncelikle şunu belirteyim. Kreatin saç döker mi sorusunu soran insanlara birinci cevap olarak
Benim okuduğum mektebin
ben uzun süredir kreatin kullanıyorum. Kanalımdaki diğer videolara bakarak kreatin saç döküyor mu diye kontrol edebilirsiniz. Tabi bu değişkenlik gösterebilir. Sizin aldığınız gramaja bağlıdır. Siz gidip bir kutu kreatini 2 günde bitirirseniz saçınız da dökülür, böbreğiniz de çürür, Arnold amca mezarınıza gül bile atabilir. Şimdi kreatin nedir? Kreatin 3 farklı amino asidin bir araya gelmesiyle oluşan bir enerjidir. İsim verecek olursak bunlara glisin, arginin ve metioninin birleşimidir. Kreatin bir ilaç değildir, amino asit bileşenlerinden biridir. Kreatin ağırlık çalışmaları yapan bireyler, mesela kısa sürede ataklık hedefiyle koşu yapan insanlar, yani atak, serilik gerektiren durumlarda vücudun ihtiyaç duyduğu enerjidir. Vücut o anda, yani atak sırasında gerektiren gücü ATP'den alır. Mesela deadlift yaparken çekiş kısmında kaslarınızı bir saniye sonrasına hazırlayan ATP enerjisidir. İster bench press, ister dumbbell curl yapın. Hedef kas kütlesi kasılmaya ve tahribat oluşturmaya geçerken ATP'nin içinde bulunan 3 fosfattan biri ayrılır ve enerji üretimi devreye girer. Kalan 2 fosfata ise ADP, kalan son fosfata ise AMP denir. Her kasılmada vücudunuz bu enerjiyi devir daim şeklinde kullanır. İşte bizim kullanmak üzere olduğumuz kreatin tam bu anda devreye giriyor. Nasıl mı? Kreatin bu ayrılan veya yerine gelen fosfatları sizin vücudunuzun yaptığı devir daimin hızlandırılmasına yardım ediyor. Yani devir daim devamlılığını maksimum seviyesine çıkartıyor. Şimdi vücudumuz doğal olarak kreatini 2-2,5 gram arasında üretiyor. Bunun dışında biz dışarıdan vücuda kreatin almak istersek en çok kırmızı etten veya tavuktan alabiliriz. Kas kütlesini büyütmek isteyen bir birey vücuduna gün içinde ortalama 3 veya 5 gram, bu kişiden kişiye değişir, kreatin almalıdır. 2 gram zaten siz üretiyordunuz ama kalan 3 gramı kırmızı et veya tavuktan almak isterseniz bu sizin için pek mantıklı bir fikir olmayacaktır. Çünkü hem ekonomik açıdan sizi yoracaktır ve daha önemlisi sizin en büyük zaman kaybınızdan biri olacaktır. Bunu da zamanım yok diyenler için eklemiş olayım.
Neden kayıp dedim? Çünkü yaklaşık 1 kilo yağsız kırmızı ette ortalama 2 gram kreatin vardır. Yani siz vücudunuzda 5 gram kreatin tutabilmek için günlük 2 kiloya yakın yağsız kırmızı et yemelisiniz. Bu da oldukça zordur. Şimdi hangi kreatini kullanmanız ve nasıl kullanmanız gerektiğine değineceğim. Piyasada birçok kreatin ürünü mevcut. Lakin en çok kullanılan türü kreatin monohidrattır. Özet olarak almak isterseniz bilindik ve güvenilir bir marka bulup bütçenize en uygun seçimi yapmanız en mantıklısı olacaktır. Kullanım şekli hakkında çok fazla yorumlar yapılıyor. Kimi yükleme yapın diye naralar atıyor, kimi ise verilen dozajda uzun süre devam ettirin diyor. Yükleme yapmak isteyen biri antrenmanı en yoğun ve en şiddetli geçtiği dönemlerde şu şekilde kullanabilir. Kaslardaki kreatin seviyesini belirli bir düzeyde tutmak için veya yükseltmek için ilk 5 gün boyunca günlük 20 gram alınır. 5 günün sonunda kreatin dozajı günlük 5 gram olana dek 5'er gramdan azaltılır. Size kullanım önerim ise yeni başlıyorsanız veya ilk kreatin deneyiminiz olacaksa ilk 3 gün boyunca 10 gram kreatin kullanıp sonrasında dozajı 5 gramda tutabilirsiniz. Özet olarak yükleme aşamasında bir hafta boyunca günde 15 ila 25 gram arasında, koruma evresinde yani dengeleme süresinde her gün 5 veya 10 gram alınması kafidir. Ek olarak eğer zayıf biriyseniz ve hacim odaklıysanız kreatini 100 milim sıcak su ve 150 milim üzüm suyu veya vişne suyu ile tüketmeniz kana daha hızlı karışacağından antrenman sonrası için etkili bir kullanım söz konusu olacaktır. Kreatin kullanırken karaciğeriniz ve böbreğiniz sürekli aktif kalacağı için kilo başına 40-45 mg su içmenizi öneririm. Ve bir kutu kreatini bitirdikten sonra kreatine biraz ara vermenizi tavsiye ediyorum. Son olarak kreatin faydalarına gelecek olursak. 1. Su tutumu sayesinde kas büyümesini ve dolgunluğunu arttırır. 2. Yüksek şiddetli antrenman haftalarınızda enerjinizi daha iyi ve verimli kullanmanıza yardımcı olur. 3. Nörolojik hastalıklara iyi gelir. 4. Kan şekerini dengeleme sayesinde diyabetle savaşır.
1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 4,5 hiç değil. Tam tamına 5 kavanozunu sadece.
5. Beyin hücreleri kendini daha hızlı yenileyerek beyin çalışmasını güçlendirir. 6 ve son, doğru kullanımda enerjinizi iyi yöneteceğinizden yorgunluğunuzu azaltabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videoların devamı için abone olmanızı rica ederim. Sporla kalın, güçlü kalın.
That's my best friend. That's my best friend.